Biraz anlayış ya. Ben bütün gün direksiyon başındayım. Gel gel git git. Ne yağmuru çamuru kalıyor, ne trafiği kalıyor, ne köprüsü kalıyor. Bütün gün ya. Ya benim bir şekilde hepsiyle iyi iletişimde olmam lazım yani. Sırf doktorlar değil ki. Eczacısına kadar herkesle iyi geçinmeye çalışıyorum. Herkesi idare etmeye çalışıyorum. Benim de kendime göre sıkıntım var yani. Derdim var yani. Ben de eve geleyim diyorum, bir kafamı dinleyeyim diyorum. Hani bir tek kalayım böyle, bir kafamı dinleyeyim ya. Bir kafamı dinleyeyim şöyle bir, bir sessizlik olsun yani. Giriyorsun hastanede uğultu, eczanede uğultu, geziyorsun trafikte uğultu, her yerde uğultu. Bir eve geleyim böyle bir sessizlik, bir huzur şöyle. Bir huzur olsun yani böyle. Bir sessizlik olsun, bir dinginlik böyle, yalnız. Yani içeride o kadın yaşıyorsa senin sayende yaşıyor yani. Doktor geliyor, bana patlıyor, herkes bana patlıyor. Bir sıkıntısı oluyor, ge- geliyor bana söylüyor. Getir götür işlerini yapıyorum ya. Adam bana simit al diyor ya, simit. Havaalanından alacağım adama, adam bana simit al diyor.